Tamam demiş, yere inene kadar ağzımı hiç açmam. Kısa sürede uçuş hazırlıklarını tamamlamışlar. Ördekler uygun bir sopa bulmuşlar. Sopayı ayaklarıyla sıkıca tutmuşlar. Kaplumbağa da ağzıyla sopayı ısırmış. Biraz zor da olsa havalanmışlar. Ördeklerin güçlü kanatları sayesinde yükseldikçe yükselmişler. O sırada bir tarlanın üzerinden geçiyorlarmış. Aşağıdaki çiftçiler merakla yukarıya bakmışlar. Ördekleri ve yanlarındaki kaplumbağayı şaşkınlıkla ve gülerek seyrediyorlarmış. İçlerinden bir tanesi, "Akılsız kaplumbağa, şimdi aşağıya düşeceksin" demiş. Kaplumbağa bu sözlere çok sinirlenmiş. Ağzını açıp tam "Siz kendi işinize baksanıza" diyecekmiş. Ama olanlar olmuş. Ördekler söz dinlemeyen kaplumbağanın arkasından bakmışlar. Ama artık kaplumbağa için yapacak bir şey yokmuş. Masalda.